Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment. Bugün size koronavirüsün, yani koronavirüsünün Londra'ya etkisini anlatacağım. Lond- Londra'nın esasında tarihçisine baktığınızda gerçek Londra burası. Evet, Bank Station yolu boyunca devam ediyor. Yolda devam ediyoruz. Evet, burası Londra Merkez City. Hemen karşımıza gelen bina Bank of England. Yani Londra'nın Merkez Bankası. Sabah saat yedi ile akşam yedi arası buraya e, normal arabaların girişi yasak. Sadece buslar. Şimdi Bank of England Merkez Bankası sol tarafında kaldı. Yine devam ediyorum. E, yeşil yeşil yanıyor. Hemen karşımda Bank Station. Direkt yola devam ediyorum. Burası Bank Station. Evet, Paris Church. Şu karşısı da, yani yanından geçtiğim yerde ünlü e, tarihi churchlerden bir tanesi. Knight Templars'ın churchlerinden, kiliselerinden bir tanesi. Zaten bu bölgede her yerde özel Knight Templars e, sembolleri görürsünüz. Tower Hill. Buradan sola dönünce Tower Hill'a dönüyor. Karşımıza gelecek. Tower Hill sol tarafımıza kalacak. Sağa döneceğiz ışıklardan sonra ve London Bridge. Şimdi London Bridge e, Ekim ayına kadar kapalı olacak. Şu anda London Bridge üstündeyiz. Ya çok güzel esasında böyle sakin görmek Londra'yı. on dokuz mile'a gidiyorum. Şimdi şöyle durayım. Sol tarafta e, London Bridge Underground Station sol tarafımda kaldı. Şöyle göstereyim size. Burası London Bridge Underground Station. Ee, ana tren station'ı buranın. Yani ana. Yan tarafta da Barrow Boys and Bankers pub'ı var. Şimdi Barrow Boys e, sokak satıcılarına eski zamanda Londra'da verilen adlardan bir tanesi. Bunlar elbise satıyorlardı veyahut da e, vegetable, yani sebze meyve gibi şeyler satıyorlardı. Evet. Böyle şimdi köprünün altından geçelim. Sol tarafımızda London Bridge e, Underground Station kalacak. Ve Shard, ünlü Shard e, gökdelen de sol tarafımıza kaldı. Gerçi şu anda tam arkamıza kaldı. Ya, yol ilerlemeye devam ediyoruz. Sağ tarafımız Borough e, Food Market. Şuradan hatta bir U dönüşü yapayım size. Şu sağ sokağa gireyim. Geriye doğru bir döneyim. Şu otobüs geçtikten sonra şu minibüsün arkasından devam edeyim. Evet. Ya dükkanlar da bomboş. Çok boş. Her yer bomboş ya gördüğünüz gibi.
Tam karşımızda London Borough Market. Londra'nın ulusal, uluslararası sokak yemeklerinin e, bulunduğu alan. Önüme atladı. Şu koşucular çok tehlikeli. Ne sağlarına bakıyor ne sollarına. Bisikletler de öyle. Şöyle devam ederken bir de Londra'nın en çok sevdiğim özelliğini size anlatmak istiyorum. Kozmopolit yapısına karşı herkesin, bütün etnik kültürlerin, burada yaşayan bütün etnik kültürlerin birbirlerine gösterdiği empati ve bu uyum içerisinde yaşaması. Hindistanlı'nın Türkiye, Türk'ün e, İtalyan'a, İtalyan'ın Fransız'a, Fransız'ın İngiliz'e, yani herkesin ortak e, paydada buluşup yaşaması gerçekten e, tadılması gereken e, bir yaşam tarzı. E, barışın da yani dünya içerisinde barış içinde, uyum içerisinde yaşamanın da güzelliğini bir kat daha arttırıyor. Önümde iki duran taksi de birbirlerinden farklı. Dikkatinizi çekmişse sağ tarafta e, sinyali yanan taksi dizel. E, eski taksi, siyah taksilerden. Ön tarafındaki de elektrikli taksi. Elektrikli taksinin biraz boyutu daha fazla. Herhalde pil yapısındandır. Şimdi burada duralım. Zebra crossing yaya geçidinde. Bu yaya geçitlerinde durmak e, gerçekten çok önemli. Çünkü insanlar kendilerini hemen yaya geçidinin üzerine bırakıveriyorlar. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor yaya geçitlerinde. Uzaktan belli olması için de şu sarı e, lambalar daha gelmeden önce dikkatimizi çekiyor. Karşımızda duran Waterloo Station. Waterloo Station da burası, buranın ana tren garlarından bir tanesi. Ee, görüyorsunuz. Tam karşımda yine çok güzel bir sembol. Ee, üzerinde de iki yanında da Union Jack bayrağı. Union Jack bayrağı Büyük Britanya İmparatorluğu'nun temsili bayrağı. Ee, ger gerçi bir de İngiliz bayrağı var. O e, Saint George bayrağı. O daha farklı. E, Saint George bayrağının e, farkını e, kırmızı, beyaz zemin üzerine kırmızı haç işareti olması.
Şimdi gayda çalıyor. Birazcık ses geliyor mu bilmiyorum. Çok hafiften. Ya şu soğukta da kimse yok etrafta. Gayda niye çalıyor anlamadım yani. Evinde otur. Üflemeli çalgılarda uğraşma. Burada da bir gaydacı. Sağlı sollu gaydacı da olmuş. Gaydacı gayda, gaydacı gayda. Evet, bu da Cromwell. Onun heykeli var solda. Oliver Cromwell. Oliver Cromwell monarşiyi kaldırıp burayı cumhuriyet yapmak istedi ama olmadı. Bir süre birazcık durdu. Ondan sonra tekrardan aynı şekilde monarşiye geçiş yaptılar. Olmaz kardeşim, İngiltere'ler, İngilizler monarşi istiyorlar. İlla bir şahıs olacak onların üstünde. O, onları koruyacak, kollayacak yani. Bir kişi istediğini yapacak. Buraların sahibi olacak. Şöyle yavaşlayalım. Bu acaba geçecek mi? Geçecek mi? Ge- geçecek mi? Geçmeyecek mi? Anlayamadım ama bir anda durdu. İyi, akıllı kızmış. En azından baktı. Ben duruyor muyum, durmuyor muyum? Bazen atlayıveriyorlar. O zebra crossing'in üzerine fırlayıp bırakıveriyorlar kendilerini. Ya yavaşlasan da durmayacağını zannediyorsun. Hani zebra crossing'e geçen geçmeyeceğini zannediyorsun. Yavaşlıyorsun, bakıyorsun geçmeyecek gibi duruyor. Devam ediyorsun. O anda bırakıyor kendini. Ya kardeşim biraz o zaman dur bir bak bakalım ya. Bu araba geliyorsun, nasıl geliyor?
Yavaşlamamışım ben. Yavaşlıyorum. Al bu da mesela yol benim hakkım olduğu halde önüme atladı. Görüyorsun. Neyse artık. Tabii işine bayağı bir kafesi var. Burası Embankment. Embankment demek ee, nehir şeridi. Nehir şeridine olduğu gibi embankment diyor. Sol tarafımız, tarafımız bizim sol tarafımızda kalan bölge Thames Millbank. Nehir yolu diyor. Pimlico, Victoria. Victoria aynı zamanda e, bus, yani otobüs garı Dün olduğu yer Westminster biliyorsunuz zaten parlamentonun olduğu yer Central London. Bir buçuk, iki, üç buçuk milmiş. Evet, buradan sağa giremiyoruz çünkü sağ tarafa girme işareti koymuşlar. Girebilseydik oradan sizi Chelsea'ye çıkartırdı. Ama giremiyoruz o tarafa. Sol tarafımızda gözüken e, köprü Albert Köprüsü. Prince Albert Köprüsü. Şurada Tight'tan. Tight'tan girebilirim esasında Chelsea'ye çıkmak için. Burası şu yoldan Chelsea'ye çıkılıyor. Etrafta asker mesela asker emekleri şimdi yanımızdan geçti. Çünkü buranın hani buranın Gata'sı diyebileceğimiz bir hastane var. O yüzden Royal Royal Hospital. Ee, orada, orada yaşayan işte tedavi olmaya geliyorlar. Emek, asker emeklileri. Christchurch Street. Buradan geçiyor.
Güzel bir park varmış karşımızda. Burası mıydı acaba? Starbucks nerede diye düşünüyorum da. Starbucks kahvesi güzel gider. Reklam oldu ama. Ya seviyorum. Bir Nero'yu seviyorum. Bir de onu seviyorum. Costa da fena değil ama yol üstünde alabileceğimiz marka kahvelerden bir tanesi. Hepsi. Ya hem bir şey kullanıyorsun ab- abicim, hem önüne bakmıyorsun. Niye? Ha, Starbucks işte burası. Yol verdim ama geçmedim. Ben şöyle şuradan Starbucks'tan bir kahvemi alayım bari. Evet arkadaşlar, şimdi Chelsea'ye geldim. Birazcık da Chelsea'ye dolaşalım. Ya Londra'yı görüyorsunuz. Koronavirüs dedikleri şeyi etkilemiş yani burayı da. Ya yollar boş, boşalmış. İnsanlar tek tük. Şöyle etrafı size göstereyim. Şimdi Chelsea'deyiz. Bomboş. Gördüğünüz gibi. Kimler var kimler yok. Komşularımız gitmiş. Otobüs durağında iki kişi var sadece. Etrafta. Dükkanlar da kapalı. E, kimsecikler yok. Çoluğun çocuğunu almış. Buggy'siyle gezen bir aile geliyor karşıdan. Evet. Buraya, burayı böyle bulmak imkansız ya. Şöyle söyleyeyim size. Bu kadar gö- görmedim yani. Bu kadar boş olduğunu görmedim. Şöyle birazcık aşağı doğru yürüyoruz. Biraz aşağı gidiyoruz. Biraz yukarı gidiyoruz. Ondan sonra Starbucks'tan kahvemizi alıp döneriz. Güzelmiş. Şöyle etrafı. Şöyle birazcık etrafı döneyim. Döndüreyim kendime. Metro. Oo, metronun birazcık damak gözler zevkiniz olsun. Şöyle arkamı göstereyim size. Çok güzel değil mi?
Arkamdaki çiçekleri gördünüz tabii. Yok ya, bomboş. Çarpmış. Ama maskeli kimseyi görmüyorum şu anda dışarıda.
My teacher advised this. My mum was like, you go to school whether you like it or not.
Kimsecikler yok. Maskeli kimse yok etrafta. Herkes yürüyüşünü yapıyor. Çok rahatlar yani. Kimseyi virüs etkilememiş diyebilirim. Dükkanlar kapalı. Şu sol tarafın ee, nikah dairesi. Şöyle arkamı döneyim. Arkamda kalan yer nikah dairesi. Bisikletler de şimdiki Başbakan Boris Johnson'ın burada belediye başkanı iken ee, armağanı. Şöyle çekelim. Burada da fiyat tarifesi yazıyor zaten. Fluid Street'ten. Bu şekilde ödemeyi de buraya yapıyorsunuz. Ne diyor? By iki pound. Ee, günlük bir e, kiralama ücreti artı her yarım saatte bir iki pound oluyor. Yani yarım saatlik mesafeye gidip bisikletinizi bırakıp tekrardan yeniden bir bisiklet almanız gerekiyor. Veya gideceğiniz yer neresiyse yarım saat içinde yolculuğunuzu tamamlamanız gerekiyor. Böyle işte. Evet, burada kapatıyorum. Kahvemi almaya gidiyorum. Karşıda Starbucks. Evet, kahvemi aldım. Starbucks'tan. Granola barımı da aldım. Görüyorsunuz. Sabah kahvaltımı yapabilirim.